Çevrimiçi oyun platformu Roblox, çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması nedeniyle erişime kapatıldı. Karar Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği tarafından alındı. Bilgi Teknolojileri Kurumu bir erişim engeli kararı daha aldı. Özellikle çocuklar arasında yaygın olarak kullanılan ve 15 milyondan fazla kullanıcısı olduğu belirtilen Roblox'a erişim engeli geldi. Roblox Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişime engellendi. Mahkeme platformda çocukların istismarına neden olabilecek içerikler bulunduğu gerekçesiyle erişim engeli kararı verdi. Oyun platformu kimliksizleştirme, cinsiyetsizleştirme ve LGBT propagandası sebebiyle çokça şikayet alıyordu. Konuyla ilgili Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Çevrimiçi oyun platformu Roblox'un ülkemizde erişime kapatılması kararı Adana Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan soruşturma sonucunda Adana 6. Sulh Ceza Mahkemesi'nin kararıyladır. Kararın UYAP'ta yayınlanması sonucunda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından uygulanmıştır denildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan da engele ilişkin bir açıklama geldi. Bakan Tunç, devletimiz anayasamıza göre çocuklarımızın korunmasını sağlamak için gerekli tedbirleri almakla yükümlüdür. Teknolojinin olumsuz yönde kullanılması asla kabul edilemez dedi.